Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle anne keki yapacağız. 2 tane yumurtamı çırpma kabıma alıyorum. Yumurtalarımı bir miktar çırpacağım. Mikser kullanmadan harika bir kek yapacağız arkadaşlar. Pufur pufur kabaracak. Ve 1 su bardağı 200 miligramlık bardaklarla 1 su bardağı şekerimi ekledim ve bir güzel çırpacağım. Yumurtamızı, şekerimizi çırptık. Bir su bardağından bir parmak eksik, su bardağından eksik sıvı yağımı ekledim. Ve bir su bardağı yoğurdumu da ekliyorum. Şöyle bir karıştıracağım. Şimdi unumuzu ekleyebiliriz. Önce bir su bardağı unumu ekliyorum. Daha sonra bakacağız. Gerekirse tekrar un ekleyebiliriz. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyamızı da ekliyorum. Ve kekimizi unumuzla harcımızı bir güzel karıştıralım. Bir su bardağı daha un aldım arkadaşlar. Yarısını ayırıyorum, yarısını ekledim. Bakalım tamamı gerekirse koyacağım. Bu aşamada bir çay kaşığı karbonat ekliyorum. Karbonat da çok güzel kekimizin havalı olmasını, pufur pufur olmasını sağlıyor arkadaşlar. Kekte karbonat da kullanabilirsiniz. Evet, şimdi biraz daha çırpacağım. Arta kalan unumu da ekliyorum. Arkadaşlar 2 su bardağı, toplamda 2 su bardağı un kullanmış oluyorum. Ve bu aşamada bir çay bardağına yakın cevizim var. Cevizli keki de çok seviyorum. Yerken dişe geliyor, güzel oluyor arkadaşlar. Evet, cevizimi de ilave ettim. Bakalım. Çok az bir yemek kaşığı daha un koyabilirim. Evet, bir yemek kaşığı daha un koydum arkadaşlar. 2 su bardağı artı 1 yemek kaşığı un kullandım. Yeterli gelecektir. Şimdi kekimi fırına vermeye tepsime dökeceğim. Evet, yağ döktüğüm borcamıma kek hamurumu aktarıyorum. Bu arada fırınımı 180 derecede ayarladım arkadaşlar. Isınıyor. Sıcak fırına kekimizi vereceğiz.
Mikser kullanmadım, gördüğünüz gibi elimle çırptım ve nasıl güzel olacak, nasıl kabaracak göreceğiz arkadaşlar. Bugün sizlerle anne keki yaptık. Kekimizi şöyle bir yerleşmesi için yere masanın üzerine dokunduruyoruz arkadaşlar. Üzerine susam ekiliyorum, serpiyorum. Sizler isterseniz serpmeyebilirsiniz. Ben böyle sevdiğim için cevizli, susamlı bir kek yaptık bugün sizlerle. Evet, şimdi kekimi fırına gönderiyorum. Evet, anne kekimiz pişti gördüğünüz gibi arkadaşlar. Harika bir şekilde kabardı. Şöyle dilimlemek istiyorum. Ölçülere birebir uyarsanız aynı şekilde anne kekinizi sizler de elde etmiş olursunuz arkadaşlar. Dilimleyip göstermek istiyorum sizlere içini, dokusunu. Evet arkadaşlar, bakar mısınız? Harika bir şekilde pişti. Denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Daha yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.